Oy! Oha! EQ. Oğlum çok iyi, çok iyi. İnanılmaz iyi. Burası top lane değil. Hepinize selam dostlar, ben tao. Bugün reworklanmış neeko ile bronzların içinden geçeceğiz. Şimdi neeko değişti. Artık orman yaratığına, minyonlara, istediği her şeye dönüşebiliyor. Peki biz bunu nasıl kullanacağız? Level 3'te minyona dönüşüp bot lane'e gank atacağım. İkinci minyon dalgasında hemen gank atılıyor. Bayağı eğlenceli. Umarım hoşunuza gider. Benim halen omzum ağrıyor. Eğer bu video çok beğenilirse bunun yüksek elo versiyonunu çekeceğim. Yüksek elo'yu da çıldırtacağız biraz. Hadi bakalım başlıyoruz. Yardım etmesi lazım. Oo, gelmiyor. Niye? Böyle başladık. Girdim rün ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Hex Switcher'ı aldım. Bunu nasıl kullanacağınızı da göstereceğim sizlere. Ya normalde diğer taraftan kuşlardan başlıyorsunuz. Daha kolay atılıyor gank. Biz buradan başladık şansımıza. Tamamdır, W açtım. Şöyle kurtları alalım. Pasifi gördün değil mi? Bunun yanına gidince burada dönüşebiliyorum artık ama dönüşmeyeceğiz tabii ki. Bunu kapatalım. Abi şu wave'i yakalayabilsem çok güzel olacak ya. Smite'ımı attım. Aa, yakaladık gibi wave'i. Bak şimdi ne yapıyorsun izle. Minyonun önüne geçiyorsun böyle. Hop dönüştün. Gank'i izleyin şimdi. Attım E'mi. Kai'Sa vurmuyor. Kai'Sa gerçek bronz. Kai'Sa'da bir şey var cidden yani. Eleman ne saldırıyor ne bir şeyler yapıyor. Şöyle bir minyon oldum, ilerliyorum. Buralar alınmış bile. Bakalım bronzlar buna nasıl tepki verecek. Şuradan şöyle bir yürüyeceğim. Geliyorum, pingini attım. E'mi attım. Q. Pıt. Aynı zamanda W yönlendirebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Şöyle tekrar minyon olalım. Ya bu sıfırlaması çok kötü ama ya. Riot'un bunu fixlemesi lazım. Şöyle geldim, otomatik saldırı. E'ni attın. Hepsi yedi. Q. Sanırım her yeri aldı. Bir sapa gank atalım. Geliyorum, pingini attım. Bak şimdi tekrardan minyon dalgasına karışıyorsun. Haritada görüyorsun minyonları. Bir tane daha E'ye verdim. Süresi artacak. Dönüştüm minyona. Geliyorum, tam çaktırma yazayım. E atınca W at. Böyle minyon olduk değil mi? Anlayacak mı acaba? Ya minyon yakıyoruz lan. Şöyle bir yürüsem. Canı inmiyor lan adamın. Güzeldi. Tamam, hızlıdan bir base atalım. Ya da bir tane daha kamp alıp öyle base atalım. Yine çarpımı attım. Ya aşırı eğlenceli arkadaşlar, bir deneyin şunu ya. Biraz hasarı az gibi geldi bana ama söyleyeceğim eşyaları alarak o hasarı da ayarlayacaksınız. Aa bak yeni başladık ha. Bir tane kara mühür. Arayıcı aldım, ilerliyorum. Yine bot lane'e gank atalım. Botu itme, geliyorum yazdım. Kai'Sa pek bizi dinlemiyor ve AP kasıyor. İlginç bir arkadaş. Tekrardan minyon oldum, hadi bakalım. Oğlum çok eğlenceli ya. Bak ben bunu çok seviyorum. Buna Prop Hunt deniyor arkadaşlar. Yani bunun bir oyunu var. G modu biliyorsanız. Hatta başka oyunlara da geldi böyle bir özellik. Keşke kule falan da olabilsek. Yani çok troll olurdu. Böyle geldim minyon olarak. Flash E. Kai'Sa ama yani.
Soraka iyi oynamasa kesemeyeceğiz. Kai'Sa geri geri gidiyor ben gank atınca. Sonrasında W atıyor. Bak burada yine minyon olsam anlamayacak ha. Çünkü gerçekten anlaşılmıyor. Şöyle minyon olarak devam edelim biz buradan. Bir tane daha Q'ya verdim. <laughs> Tipe bak. Şöyle aim'e attım. Tekrardan orman dönmeye devam ediyoruz. Hex sıçrayı neden aldın Tao diyeceksiniz bana. Arkadaşlar çok güzel kullanımları var. Onu da göstereceğim. Tekrardan bir minyon dalgası geliyor görüyorsunuz. Onunla birlikte ilerleyeceğim. Ya rakibin povundan görseniz böyle cidden anlaşılmıyorsunuz.
O kadar.
Ya anlaman için bir iki defa gank yemen gerekiyor. Şöyle geldim, karıştım buraya. Yardım pingi atıyorum. EQ. Oğlum çok iyi, çok iyi. İnanılmaz iyi.
Sana köpek
Toteme de dönüşebiliyoruz. Bak şimdi totem olacağım burada. Aa, Bel'Veth geldi lan. EQ. Çaldık. Ultimiz geldi. Ultimize zıplatıyor rakibi. Aa, burada hasarımızı bayağı düşürdü.
Ruhlarla dolu.
Öldü mü? Ölmedi. Biz öldük. Böyle bir kandırmayı deneyeceğim bunları. <laughs> Abi çok iyi ya. Ya şimdi şunu mu alsam, bunu mu alsam, bunu mu alsam? Hep buzun şöyle bir kullanımı var. Mesela E attın, sonra hep buz basarsın. Rakibi sabitlersin. Luden alınca damage'in artıyor. Bunu alınca yakıyorsun. Yakma olayını da çok seviyorum ben. Şimdilik Luden'le başlayalım. Bu oyun çok kısa olursa size şey göstereceğim. Bu Hex sıçrayı diğer tarafta nasıl kullanırsınız? Diğer taraftan nasıl gank atarsınız? O da çok eğlenceli.
Herkesi
Attık E'mizi, attık Q'muzu. Ya düşük elodaki oyunculara acıyorum yani. Karşılarına Neeko gelirse anlayamazlar. Bak mesela şuna dönüşeceğim şimdi, izleyin. Patlangaç olalım mı? Abi şöyle bir patlangaç olacağım burada. <laughs>
yavaş. Bir de o sen de yaman oynuyor.
Öldü mü? Aa, ölmedi canım. Öldü. Soraka süpersin. Obo kaç kişi gelmişler. Şuna dönüşsek bir.
Güzellik içeriden, kalbin dans ettiği yerden gelir.
W'da erkenden bastım ama. EQ atacağım buraya. Flash Q.
Yükleme tamam.
Oğlum hangisi benim lan, ben bile anlamadım. Muazzam bir şey.
Neeko şomanı canlı tutacak.
At ultini, bir şey olmaz. Bir Q daha atacağım sana.
Orada
Hayır, hayır. <laughs> Şimdi bunu Mejai yapalım. Hareket hızı gelsin. Üzerine çok AP veriyor. Ayakkabı alacağım. Son gaz devam ediyoruz. Umarım sizleri eğlendiriyorumdur. Daha bir sürü taktik var yapacağımız. Bu daha başlangıç dediğim gibi. Yorumlarda şey göreceğiz bir de. Tao saçını pembe mi yaptım falan. Arkadaşlar ışıktan dolayı. İki tane akıllı lambam var. Onları mor yaptım. Mor yapınca da sarı renge vurunca bu şekilde gözüküyor. Bence güzel duruyor ama. Bir de duştan çıktım, saçlar yine efsane duruyor. Bugün beğendim bak. Önceki saçları beğenmiyordum ama bugün bir beğendim. Orman dönme hızı muazzam.
Gank atarken birazcık levelde geri kalabilirsiniz. Bunu düzeltmek için düzenli orman almaya çalışın. Acaba vadi falan olabiliyor muyum? Baron olduğumu düşünsenize. Baron olup adamları kandırıyorum. Orman yaratığım da dönüştü.
Patlatacağım bir tane.
Lee, Velvet geldi. Şöyle bir kuş olduk. <laughs> Eleman da şaşırıyor.
Neeko kuşlara ve kuleylere bizler besliyor olabilir.
Patlangaç olsam. Bak şimdi izle izle. Yer ha bu. Buradan mı gelecek, diğer taraftan mı? Tam şurada bekleyelim böyle. Oğlum çok büyük sessizlik oldu. Ben şöyle yürüyeyim bir. Adam ejderi aldı lan. Taklaya geldik. Buradan bir Malphite oynasam. Aa, bir de üzerine dönüşmüş. Bir canı kaldı. Şu orman bitkisine dönüşelim. Tamam, totem olacağım şimdi. Şöyle çaktırmadan ilerliyorum, anlayacak mı?
Neeko bir de o sağ kalmak.
Tamam, bir de buna dönüşelim. Tam şurada böyle dursam. Zed beni izle. Adam gelecek yazayım. Aa, şurada olabilir lan. Abi yine taklaya geldik. Vadi alıyor bu sefer de. Olmadı. Vadi gidiyor. Tamam, bir de gank atalım. Oğlum kuş olunca da komik duruyoruz ya.
Yine mi? Ama Neeko değil.
Lan Zed bir tane vur lan. Vadi gitti şu an. 3, 2, 1. Vadi gitti.
Evet.
Aa, halen almadı. Buna da dönüşelim. Bu sefer olacak, inanıyorum. Hoppala. Vadi bir an önce almam lazım. Bu arada Neeko'ya önerebileceğiniz build'ler varsa yaparım. Hatta AD Neeko da oynarız. Oğlum Zed. Vadiyi verdik lan bir de üzerine. Acımasız bronz Malphite içimizden geçti. Ben şunu alacağım. Niye biliyor musunuz? Sanki bu olmayınca hasar çıkmıyor gibi geldi bana. Şöyle bir minyon olup tekrardan bota gidelim.
Diğerleri geldiğinde
Yediler yediler. Oy. Oy. <laughs> Çok iyiydi. Abi damage'imiz bir tık az gibi ama ya. Bak ne kadar eşya aldım. Daha fazla olması gerekmiyor mu? Bu oyunda Zed'e güvenmeyeceğim asla. Kendini kanıtladı. Tamam, tekrar bir minyon olalım. Bir tane daha E'ye verdim. <laughs> Yalnız savaşçı minyonla gidiyorum arkadan. Oblik. Hadi Zed. Aslanım benim. Ben gerçekten çok beğendim. Sizler beğendiniz mi yoruma yazın. Buradan da Ejder'e başladık. Ejder'e de W ile kandırabiliyor musunuz? Bunu görmüş olduk. Yine Kai'Sa yardımcı olmuyor. Zed ve Kai'Sa. Listeye aldım sizi.
neden evini özlüyor?
Bak şimdi buradan da %10 hareket hızı geliyor. Daha mobil yapacak bizi. W'dan da hareket hızı geliyor. Top lane'imiz dümdüz olmuş. Yardıma gidelim. Geliyorum lan. Topçu minyon olduk, ilerliyoruz. Vadi açıldı.
Hoplik. Tutmayı saldırı atmam lazım çünkü eşya aldım o kadar. Bu öldü. Hadi gençler alırız bunları da.
Artık birbirimize bağlan.
Ah be, tutamadım. Hız verin lan, hız verin. Yok, minyon olmayacağım ya. Bu sefer bir kuşa falan dönüşelim. Maviye dönüşüp Bel'Veth'i tekleyelim. Patlangaç ya da. Patlangacı bir defa yapmak istiyorum sadece. Şöyle bir dönüştük. Bana çek yazayım. Bekleyişe geçtim. Hoppala! <laughs> Kandırdım diyor bir de. Çok iyi. Gromp'a dönüşsem. <laughs> Bekleyişe geçtik. Abi tam Shaco gibi bir karakter olmuş ya. Ama Bel'Veth'i tekler miyim bilmiyorum. Bakalım AFK uyarısı verecek mi? Bel'Veth gelmiyor. Gelen giden de yok gibi. Boşa bekliyoruz ya. Ben Scuttle olacağım. Ha kesiyor. Hayır. Hain. Uç bakalım sen bir. Hop bilik. Düşünsene düşman minyon olabiliyorsun falan böyle. Üf. Team Fortress 2 oynayan varsa spy gibi olur. Minyon oldum. Minyonu bir yollayalım. <laughs> Minyonlar kaçıyor. Totem olsak? Totem oldum, bekliyorum. Aa, adam ayrık ittirme yapıyor lan hala. Birazcık daha ilerleyeceğim. Totem olarak ilerliyorum. Tipe bak. Oha, tek attı. Neeko Smurf müsün yazıyor. Tamam, bize bir tane de bundan lazımmış, anladık. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Soraka oldum. Rakibi kandıracağız, izleyin. Tarayıcı bastık. Direkt bana ulti atacak. Tek. Seni de yakalayacağım lan. Tek yedi. Tekrar Soraka olalım. Böyle değil bu arada. Çünkü eskiden klonunu yönetemiyordun. Şimdi yönetebiliyorsun. Mesela şu an Lux'ı kandıracağım, izleyin. Ya da bunları kandıralım. Bu öldü. O da ölecek. Bizden kaçış yok dostum. Ejderi alalım. 25 meja isteği. Oynarken ne kadar eğlendiğimi fark ediyorsunuzdur. Size de öneriyorum şampiyonu. Nerf yemeden hemen bir oynayın. Hatta bir buff yemesi lazım ama dediğim gibi. Bir tık zayıf kalıyor. Tamam, ne olalım buradan? Benim artık bir kuş falan olmam lazım. Şöyle 5. kuş olalım mı? Şurada totem olsa güzel olurdu ya. Ben de onlardan biriyim. Abi şimdi Malphite gelip ulti atacak. Burası normalde çok riskli yani yapmazdım ama deneyelim bakalım. Ama hadi artık ya, Bel'Veth yerimi biliyor mu sürekli? Mide ulti mi attı? Aa, orada Bel'Veth. Kuş olarak gidelim. Ya da Kayısı olarak.
Uf, Malphite direkt beni kovalamaya geldi.
Arada farklı bir şey olmak ne güzel şey ha.
Ya Malphite'e koşsak.
Çanak çömlek patladı. Yalnız
Lan lan lan, her şeyi boşalttım.
Neeko Şoman'ı tanıyorsa seni de tanıyor demektir.
Tekrardan bir...
Neeko senin şomanı görmediler.
Çok tehlikeli, çok.
Neeko üzgün domates değil. Neeko güçlü domates.
Öldü. Neeko güçlü domates. Şimdi Malphite ulti attıracağım, izleyin.
Gene de
Çok eğleneceksiniz burada.
Kıvılcım etmiyor.
Lan ruhumu aldı ya. Üf, giden cana bak. Yani bu Malphite da artık var ya, beni bıktırdı ya. Şunu almak zorundayım. Saldırı hızımız bayağı iyi. Bize ölümcül tempo gider mi be? Ben ufaktan bir bot lane ittireceğim. Çünkü hiç kule alamıyoruz ve oyunu kaybetme ihtimalimiz var. Kaybetmek de istemiyorum açıkçası. Karşıdaki karakterler OP biraz. Kim olalım burada? Geliyorum, ping attım, potumu bastım. Ulti. Şu. Öldü. Gromp oldum. Sana biraz ben otomatik saldırı atayım. Öl lan artık. Bak hala orman bitkisi olup adam öldüremedim. Çok sinir oldum buna. O görevi bir tamamlayalım değil mi? Şurada dönüştüm.
Yalnızlar mı?
Lux gelip buna vuracaktır.
Evet.
Lux geliyor bak. Ha, biliyorum ya adamımı. Ama minyonlar da gelip vuruyormuş.
Koyu hafife almasınlar.
Olmadı bu.
Gölgeleri defet. Bir de o.
Bu öldü.
Neeko şomanı canlı tutacak.
O da öldü. Ah!
Gene de arkadaş kalır mı?
Soraka olsam. <laughs> Ignite atıyor bir de. Aşırı eğlenceli. Buna dönüşeceğim bir. Lan bir dönüşeyim önce ya. Şuna dönüşeyim o zaman. Aa, bitki olup öldüreceğim. Bu sefer yapacağız bunu. Ben Neeko değilim. Hadi be Lux. Şuna vurman lazım. Aa, diğer tarafa gitti. Bel'Veth'i de bilmiyoruz ki. Bel'Veth nerede? Tapta Illo'yu kesiyorlar. Ha, Zeri geliyor. Kuş olarak gitsem Zeri'ye. Malphite da geliyor lan.
Çok bir de o parlak.
Tek yedi. Hadi be Lux.
Neeko herkesin şomasından bir parça saklıyor.
<laughs> Şöyle şampiyon yollamak da çok eğlenceli.
Neeko nerede mi?
Bak hareket hızına bak.
Dün orada gördüm. Neeko nehirleri seviyor. Herkes bilir bunu.
Yok mu bir patlangaç dönüşelim. Yalnız oyun boyu bir defa bile hex sıçratmadım ya. Zamanım olmadı. Geldik minyon olarak. Öldü.
Bir de Yaklaşma.
Zhonya bastı.
Orada kal. Savaştayım mı? Hayır.
Harbiden tam kendisi R'si varmış ve atmamış. Anlamayacak ben olduğumu.
Neeko sana dersini verecek.
Tekrardan bir orman yaratığı olmam lazım hadi. Bunların elebaşını öldürelim.
Güzellik içeriden, kalbin dans ettiği yerden gelir.
Şunu öldürsek. <laughs> Beni kesmeye çalışıyor. Oğlum hep nasıl ters tarafta olabiliyorsunuz ya? Şunu alalım bari. Evet burada bir Malphite falan var. Şöyle dönüştüm. Şurada bir bekleyelim.
Neeko bir
Ben yanlış konumlara mı geçiyorum anlamadım ki. Şöyle bir kuş olayım da. Öyle base atayım. Rabadon'u aldık. Buradan bunu aldım. Ayakkabıyı değiştirelim hemen. Şu anda 829 AP neeko oynuyoruz. 800 AP neeko sorunsalı. Burada şöyle bir kuş olsam anlamaz bence beni.
sihir herkesi birbirine bağlar.
Çok iyiydi.
Bir de o.
Tek yedi. Biz ejderi alalım da elemanlar illo ile savaşsın.
Ormanı canlı tutacak.
Burada patlangaç olmam lazım yine benim. Bu kalkanımızı aldı. Burada Malphite ultilerse öldük. Kesin burada bekliyor bu arada. Güzeldi. Şimdi şurada patlangaç olacağım. Birisinin gelmesi lazım. Top lane'de 1 HP üzeri. <laughs> Çok iyiydi.
Orada kal.
Ya patlangaç olarak yürüyeyim mi ne yapayım? Malphite da botta bakın.
Yakaladım.
Kaçamam benden, kaçamam. Otomatik saldırı. Ya patlangaç ya da kuş beytini bir kişiye yapmam lazım. İçimde kalır yoksa. Şuna dönüştük. Aha patlangaç. Dur. Bunu yerler mi lan? Aa, bunu yerse çok komik olur. Aa Malphite geldi.
Hop bilik. Oha.
Yaklaşma.
Hangimiz gerçeğiz? Tek sıçra atmayacağım ya. Patlangoç olalım yine. Belki buradan geçerler. Abi yine geçen kimse yok ya. Tek yedi.
Neeko şomanı canlı tutacak.
Oğlum kalkanım var ama yani bunu da anlamazlarsa ayıp. Tek yemen gerekiyor. Madem gelmiyorsunuz ben de baronu alırım. Keşke barona dönüşebilsem ya. Çok çok eğlenirdik. Bir tane daha AP eşyası alacağım. Bakalım kaç AP olacağız. Bunu sattım, bunu aldım buradan. Bunu aldım. 1072 AP neeko sorunsalı. Of, söylerken bile zorlandım. 5000 like'ı bir anda yapıştırdınız. 40 dakikadır bu oyunu oynuyorum ve çok eğleniyorum. Şimdiden like atanlara çok teşekkür ederim. Bu tek yeme. Ay bir tek bir olayı yapamadım. Bu arada 5000 like gelirse aynı zamanda yüksek elo'da çekeceğim. Tekrardan söyleyeyim onu da.
Her yanım ruhlarla dolu.
Aha geliyor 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 geliyor.
Sarılıyor gibi.
Ama yani öldürmeyin artık şunları ya. Elemana bitirme bir yazdım. Şimdi şurada bir görüşe dönüşeceğiz. Sadece bir defa kandırayım hadi. Abi oyunu milyonlar bitiriyor ama ya. Tamam bu da kandırılmış. Aa olmadı lan. Hop bilik zuplik. Bir defa bile yapamadık lan oyun boyu. Şöyle bir atsam.
Neeko gitti.
O da öldü. Bu da ölecek.
Terbiye.
O da öldü. Kaç skor aldık gerçekten bilmiyorum ama çok eğlenceli bir maçtı. Bence bunun hemen ikincisi gelmesi gerekiyor. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Neeko ile S kazandık. 35 6 9 22.763 altında oyundaki en yüksek altını kasmışız. Karşıda en yüksek altın Illo'ydu, adam iyi oynuyordu. Ona bile 6000 farkı yapıştırmışız. Hasar tablosuna geldiğimizde 73.000 ile kocaman bir gökdelene dikmişiz. Muazzam bir hasar yani gerçekten bir gökdelen. Illaoi kardeşimiz de 62.000 vurmuş, ona da helal olsun tekrardan. Burayı kısa tutacağım. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Katıl ve süper teşekkürlerle destekleyenlere çok teşekkür ederim. Mükemmelsiniz. Süper bir gün geçirin. 5000 like'da devamını çekeceğim ve yüksek ele olacak. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bay bay.